Bir imparatorluk düşünün, yüzyıllardır üç kıtada hüküm sürmüş. Ama şimdi kaderini bir adada, yabancı bir geminin güvertesinde imzalamak zorunda. İmzalanan bu antlaşma hepimizin bildiği ismiyle Mondros Ateşkesi'dir. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti cephelerde ağır kayıplar vermiş, ekonomik olarak çökmüş ve halk yoksulluk içindeydi. Savaşın son aylarında ordunun morali düşmüş, lojistik ve ikmal imkanları tükenmişti. Tüm bu şartlarda Osmanlı Devleti hem masada hem de cephede yenilgiyi kabul etti. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda imzalanan bu antlaşma görünürde bir ateşkes, gerçekte ise Osmanlı'nın egemenliğini fiilen sona erdiren bir teslimiyet belgesiydi. Anlaşmaya göre Osmanlı ordusu terhis edilecek ve silahlar İtilaf devletlerine bırakılacaktı. Boğazlar açılacak, haberleşme hatları denetim altına alınacak, hatta tehlike görülen yerler işgal altına alınacak maddesiyle Anadolu'nun işgaline resmen zemin hazırlanmıştı. Mondros yalnızca Osmanlı'nın sonu değil, aynı zamanda misak-ı milli ruhunu ve milli mücadelenin başlangıcını simgeler. Yani bir bakıma tarihin kapanan perdesi aynı zamanda yeni Türkiye'nin sahneye çıkışını müjdeliyordu.